Oyunu açarsa
Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz.
Ömer ayarlı.
Bu Mini Fox'u bilenler bu Mini Fox'u açar.
Mini World diye yazılıyor. World.
Evet ama gerçek adı Mini Fox. Arkadaşlar
Biz derken Mini Fox diyoruz ama.
evet arkadaşlar ablamın telefondan oynuyorum. Şimdi benim yaptığım gibi yapın, benim oynadığım oyunları oynayın, tamam mı? Birlikte oluruz o oyunda.
Eğer bunu indirirseniz istediğiniz şeyi de alabiliyorsunuz.
Evet kardeşimle
Ama tamamlandıya basarsanız eksik bir şey olursa bile tamamlayamıyorsunuz.
ne?
Polis oyunu.
Ben şunu oynayacağım arkadaşlar. Bu mu?
Şunu arkadaşlar. Yakından gösterelim.
Evet oğlum aç.
Arkadaşlar kardeşimle bunu oynayacağız. Kardeşim de bunu oynuyormuş.
Oynayayım ben.
Kardeşim bekler misin Ali?
Tamam aç bir. Buraya geçeyim.
Arkadaşlar kardeşim de bekleyecek şimdi beni. O yemek var bende. Çok korktum yemekten. Zı zı zı. <laughs>
Abi ben var yanıyor.
Gök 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 diyor orada. Gök gök gök. Gök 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 gök.
Oo samanlar, bunları yeme.
Abi.
<gasps> Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi billahi çok iyi.
Halit o mu?
Abi bana da ver.
Hayır.
Halit'in adına bakayım.
Abi bana da ver.
Neredesin ha?
Kardeşim de oynuyor bakın.
Bana da ver şaşkın.
Ben vereceğim. Sende bu kadar yok mu?
Yok.
Al.
Burada kırabiliyormuş.
Lan o tip ne? O tip ne Ömer?
Oyunlarda böyle tip var. Yarısını sana veriyorum Ali.
Lan gözü nerede?
Al.
Onun güzel gözü nerede?
Bunu bir yerlere koyabiliyor.
Ömer.
Ne?
Onun güzel gözü nerede?
Abi beni takip et.
Yok.
Bak görüyor musun?
<laughs> İnatçı
Gel.
Uçacak.
Hatice bu arada bizim kardeşimiz.
Burada.
Adı öyle.
Aa!
Burada.
Uf. Bu tırmanmak için ha bir şey diyor lan bana. Bekle. Yemek yiyeceğim.
Burada.
Çok açtım. Hapishanede çocuklar kaç ne?
Ömer. Ömer. Sen